İçinde yaşadığımız bilgi ve teknoloji çağında eğitimin önemi her geçen gün daha da artıyor. Geleceğe yapılan en güzel yatırım olan eğitim, toplumun ve bireylerin daha yüksek refah seviyelerine ulaşmasında büyük bir rol oynuyor. Hayatın her alanında olduğu gibi eğitim alanında da meydana gelen değişikliklere hızlıca adapte olabilmek ve teknolojinin de etkisiyle hayatımıza giren yeni eğitim yöntem ve modellerini efektif bir şekilde uygulayabilmek başarıyı da beraberinde getiriyor. Acagate Uzaktan Eğitim Sistemi, bu zor ve meşakkatli yolda eğitim kurumları için ideal bir yol arkadaşı oluyor. Kullanıcılarına özel bir sistemde online eğitim, kurs, sınav, toplantı ve webinar yapmasını sağlayan kullanıcı dostu bir entegre e-eğitim ve iletişim sistemi olan Acagate, tamamen yüzde yüz yerli ve milli bir yazılım olmasının getirdiği avantajla verilerinizin dışarıya sızması problemini ortadan kaldırıyor. Uçtan uca şifreleme yöntemi ve düzenli güvenlik taramalarıyla eğitim kurumlarına yüksek güvenlik çerçevesinde bir uzaktan eğitim sistemi sunuyor. Peki neden Acagate? Acagate'in yüksek görüntü kalitesi ve geliştirilmiş ses kodekleri, uzaktan eğitim seanslarının hiçbir kesintiye uğramadan keyifle yürütülmesini garantilerken, Blackboard Lightboard özellikleri ve P D F ve video ekleme özellikleri sisteme sunum, dosya ve videolar eklemenize ve böylece konuların daha akılda kalıcı şekilde işlenmesine imkan sunuyor. Akademik takvim ve O B S entegrasyonu, eğitimcilere her öğrencinin aldığı derslere göre akademik takvim takibi ve doküman paylaşım alanı sunarken, akademisyen sayfası modülüyle her bir öğrencinin eğitim, online ders, ödev ve gelişim takibini yapabilmeleri için büyük kolaylık sağlıyor. Üniteli, ünitesiz eğitim izletebilme özelliği, uzun ve birden fazla konuya sahip branşların ünitelere ayrılmasına ve üniteler arasına sınavlar eklenmesine, üç D güvenlikli online sınav özelliği ise üç yüz altmış derece güvenlik çemberi dahilinde gözetmen aracılığıyla sağlıklı ve güvenilir sınav uygulamalarına kapı açıyor. Sınavda başarılı olan öğrencilere otomatik sertifikasyon verilerek başarılarını taçlandıran sertifikasyon modülü, eğitim kurumlarının yükünü bir nebze olsun hafifletmeyi amaçlıyor. Canlı sınıf modülüyle kullanıcı adı ve şifreyle ya da link üzerinden kullanıcıların sisteme bağlanarak eğitim programına dahil edilmesini kolaylaştıran Acagate, kişisel bilgisayarlar ve mobil cihazlar üzerinden bağlanırken herhangi bir kurulum gerektirmiyor. Bunun yanı sıra canlı yayın ve webinar özellikleri sayesinde ek bir yazılıma ihtiyaç duymadan Instagram ve YouTube gibi canlı yayın özelliği bulunan sosyal medya uygulamalarında canlı yayın yapma imkanı veriyor.
Eğitmen değerlendirme özelliğiyle derse giren eğitmenlerin öğrenciler tarafından değerlendirilmesi sonucunda eğitim ve eğitmen performans analizi için eğitim kurumlarının ihtiyaç duydukları verileri elde etmesini sağlayan Acagate, her açıdan ideal bir uzaktan eğitim sistemi olma özelliği taşıyor. Kısacası Acagate'le bilgi her yerde. Verileriniz bizimle güvende. Acagate hakkında daha detaylı bilgi ve destek için hemen bizimle iletişime geçin. acagate nokta com.